Bilim severler merhaba. Bu hafta hayatımızı değiştirebilecek bir yapay zeka uygulaması olan ChatGPT'nin etkilerini konuşacağız. Konuğum Silikon Vadisi'nden Barış Şen olacak. ChatGPT gibi yapay zeka uygulamalarının günlük hayatımızdan eğitime, iş hayatına kadar birçok alanda gelecekte nasıl değişiklikler yapacağını öğreneceğiz. Şimdi merak edilen soruların yanıtlarını kendisinden dinleyelim. İlk olarak ChatGPT nedir?
ChatGPT OpenAI tarafından yapılmış. OpenAI böyle birçok yapay zeka konusunda çalışmaları olan çok büyük bir şirket. Ve bu şirketin geliştirdiği bir diyalog sistemi aslında. Yani insanlarla soru cevap şeklinde, diyaloglar şeklinde iletişime geçen bir dil modeli deniyor buna. Son zamanlarda çok gelişmiş işte yapay zeka dediğimiz, derin öğrenme dediğimiz, doğal dil işleme dediğimiz, NLP dediğimiz alanların böyle hepsinin en iyilerinin birleştirildiği ve toplam bir uygulamada sunulduğu bir sistem. Yani siz bunu sorduğunuz herhangi bir soruya cevap alabileceğiniz ve hani birkaç soru cevap soru cevap şeklinde bir diyalog surabileceğiniz bir web sitesi olarak düşünebilirsiniz. Hani aslında temelinde bir yapay zeka modeli ve bir web sitesiyle de insanlarla buluşturulmuş hali. Neredeyse her soruyu sorabilirsiniz. Siz buna mesela ben basketbol oynamak istiyorum. Basketbolun kuralları nelerdir diye sorabilirsiniz. Ya da ben karnıyarık yapmak istiyorum bugün. Karnıyarık nasıl yapılır diye sorabilirsiniz. Ya da çok mesela ben işte profesörüme, müdürüme bu konuda bir e-mail atmak istiyorum. Bunları bunları söylemek istiyorum. Bana güzel bir e-mail yazabilir misiniz diyebilirsiniz. Ya da hatta daha da ileri gidip belki hani ChatGPT nedir diye ona sorabilirsiniz. O size bunu açıklayabilir. Yani aklınıza gelebilecek neredeyse bütün soruları sorabileceğiniz ve bunlara cevap verebilecek bir sistem. Bu sistemi daha önceden internetteki neredeyse her şeyi görmüş bir program olarak düşünebilirsiniz. Yani bütün kitapları okumuş neredeyse, bütün web sitelerini görmüş, bütün makaleleri daha önceden incelemiş ve neredeyse bunları ezberlemiş ve size anında söyleyebilecek bir sistem gibi düşünebiliriz. Tam olarak böyle değil ama böyle diyebiliriz ve aynı anda hani bütün interneti gördüğü için birçok dili de anlıyor. İngilizce söylerseniz İngilizce cevap veriyor, Türkçe söylerseniz Türkçe cevap veriyor. Bunların bütün hepsini yapabilen şimdiye kadarki belki gelmiş geçmiş en gelişmiş uygulamalardan biri olduğunu söyleyebiliriz.
Hani dediniz ya, bütün her şeyi okumuş ve bütün hepsini biliyor bir yapay zeka diyebiliriz dediniz. Peki bu noktaya nasıl geldi?
Öncelikle bu yapay zeka sistemleri zaten hayatımızda sürekli vardı. Zaten yapay zeka dediğimiz şey genel böyle teknik tanımı bunun. Çevresini gözlemleyen, çevresinden değişik inputlar alan, yani mesela bu sizin yazdığınız bir soru olabilir ya da kameranın sensörleriyle veri alması olabilir. Bir şekilde çevresini gözlemleyen ve buna karşı bir aksiyonda bulunan bilgisayar programları açıkçası bizim yapay zeka dediğimiz şey. Ve bunu hani bu ChatGPT sorulara yazılı cevap vererek yapıyor aslında. Ama bu yapay zeka sistemleri zaten bir sürü şeyde zaten şimdiye kadar çok kullanılıyordu.
Örneğin belki 50 yıldır hani ekonomide, mesela borsa hisselerinde, bankacılıkta sürekli hani yapay zeka sistemleri daha çok veriye dayalı, veri analitiği de dediğimiz bu alanlarda bu veriler kullanarak kararlar verme, bu veriler kullanarak tahminler yapma sürekli oluyordu. Daha sonra bu son yıllarda belki işte son 10 yıl öncesinden itibaren yüz tanıma gibi, nesneleri tanıma gibi ya da mesela bazı otonom araçlarda, otonom özelliği olan araçlarda işte çevredeki araçları algılama, belki işte durma, belki şerit takip sistemi gibi alanlarda bu daha da ileri gittiğini gördük bunu. Ve son zamanlarda da bu doğal dil işleme dediğimiz, yani insanların kullandığı dili, doğal dil dediğimiz hani insanların kullandığı dil, Türkçe olur, İngilizce olur. Bu dili anlama ve bu dili işleme özelliği çok ön plana çıktı. Bunun en büyük örneği neredeyse herkesin kullanmış olduğu Google Translate, yani dilden dile çeviri. Önceden bu hani en başta kelimeyi çevirme olarak başladı. Sonra bir şekilde vasat bir şekilde de olsa cümleleri çevirebilmeye başladı. Ama bugünkü sistemi dilden dile, her dilden her dile bir paragrafı verdiğinizde neredeyse kusursuz bir şekilde çevirebiliyor birçok dile. Bu mesela daha farklı böyle yan dalları da oluştu bunun. Mesela sizin ses konuşmanızı, ses kaydınızı yazıya çevirme ya da yazıda yazdığınız şeyi bir insanın seslendirmesi, otomatik olarak seslendirmesi gibi alanlarda da kullanıldı. Ve en sonunda şu an gördüğümüzde soru cevap olarak sizinle yazılı olarak iletişime geçmesi. Yani bu bütün son dediğim alanlar aslında doğal dil işleme alanına giriyor. Ve bu ChatGPT aslında hani bu kadar neredeyse devrim niteliğinde olan bir şey aslında çok da yeni bir çığır açıcı bir teknik kullanmıyor. Sadece son 4-5 yıldır yapay zeka alanında bizim gördüğümüz yeni özellikler, işte yüz tanımada görülen özellikler olsun, dilden dile çeviride olan özellikler olsun, bu yeni özellikleri çok güzel bir mühendislikle OpenAI'nin birleştirmesi ve bundan gerçek güzel bir ürün alması tamamen aslında bu. Ve hani bir önce olan sisteme, bir önce olan bu dil sistemlerinden çok çok daha ileride ve yani bu aslında çok herkesi şaşırtan bir şey oldu. Hani bu konuda bu alanda çalışan, uzmanlığı bu olan profesörler bile buna inanılmaz şaşırdılar. Çünkü bu bir önceki sistemden çok çok daha ileride olan bir sistem ve şu an yani neredeyse tamamen akıcı bir şekilde konuşabiliyor ve karşıdakinin söylediğini anlayıp buna cevap verebilen bir sistem. Ama şimdiye kadarki hani gelişimi genel olarak böyle biraz daha ekonomiden, biraz daha matematiksel işlemlerden, daha sonra daha böyle yüz tanıma gibi böyle görsel kameranın işlevinde olduğu sistemlere, daha sonra da neredeyse bu işte dil işleme sistemlerine geldi diyebiliriz.
Buna benzer uygulamalar neler ve nasıl etkili şekilde kullanılabilir? Aslında sizin de yaptığınız bir çalışma var. Hani biraz da ondan da söz ederseniz çok sevinirim.
OpenAI'nin çıkardığı bu uygulama diğer bütün uygulamalardan çok daha önde bir uygulama şu an.
Onun bütün yetenekleri, işte size verdiği cevapların kalitesi, bunun gibi şeyleri çok daha önde. Ve buna neredeyse yakın zamanda çoğu ChatGPT'den hemen sonra Facebook mesela LAMA adında kendi ürününü çıkardı. Bu ürününü hatta herkese açtı, herkesin bilgisayarına da indirebileceği ve herhangi bir ücret ödemeden kullanabileceği bir hale getirdi. ChatGPT yani OpenAI'nin kullandığı servis mesela hani sizin bizim gibi böyle bu işle hani sadece günlük hayatında kullanan insanlar için ücretsiz versiyonu var. Ama daha büyük mesela bunu kendi şirketinde kullanmak isteyen, işinde kullanmak isteyen insanlar için ücretli bir uygulama. Ama mesela Facebook bunu direkt ücretsiz olarak çıkardı. Ondan sonra OpenAI'nin bu gelişmesinden sonra bunu Microsoft direkt Bing dediği onların hani Microsoft'un Google Search'ü gibi olan bu search uygulamasına, yani Google'da arama uygulamasına, internet arama uygulamasına bir özellik olarak koydu. Ve yani şu an internette Google'a siz normal bir şey yazdığınızda karşınıza 10-15 tane cevap çıkıyor. Bunun yerine Google'la siz o arama motoruyla siz konuşma, soru cevap soru cevap şeklinde iletişime geçebilirsiniz. Oradan bir web sitesi linki almak yerine ona böyle bazı sorular sormak ve cevapları direkt text halinde alarak. Bunu Microsoft bu uygulamayı çıkardı ve Google da aynı zamanda geçen hafta bu uygulamayı çıkardı ve hani bazı sadece sınırlı insanların erişimine açtı. Bunlar yakın zamanda gitgide artacak, gitgide daha çok olacak. Şu an hani normal kullanıcılara önerebileceğim benim ChatGPT alternatifi bir şey neredeyse yok. Diğerlerinin hepsi gelişme aşamasında ve ChatGPT'den çok gerideler. Bu birçok yönde kullanılabilir. Mesela ben bir yazı yazmak istiyorum, bir e-mail yazmak istiyorum. Mesela bir kompozisyon yazmak istiyorum ya da mesela bir blog yazısı yazmak istiyorum internette. Bunu yani belki 10 kat kolaylaştırabilecek bir sistem. Siz mesela kısa kısa notlarınızı yazarsınız. İşte ben şuna değinmek istiyorum, buna değinmek istiyorum, buna değinmek istiyorum. Normal ve maddeler halinde, tam text halinde de değil. Ondan sonra bu maddeler halindeki şeyi siz ChatGPT'ye verdiğiniz zaman ve bunları güzel bir kompozisyona çevir, bunları güzel bir blog postuna çevir ya da bunları Ahmet Bey'e yazdığım bir e-mail haline çevir dediğimiz zaman bunu neredeyse mükemmel olarak ve yani çoğu insandan çok daha iyi olarak yapabilecek bir sistem. Mesela bunu yine çevirilerde kullanabiliriz. Hani dilden dile çevirme, ben bunu buna çevirmek istiyorum, onu onunla çevirmek istiyorum. Bu çevirilerde kullanabiliriz. Normalde çeviriler için aslında mesela Google Translate gibi çeviri üzerine yoğunlaşan şeyler aslında biraz daha iyi şu an. Ama bu ChatGPT'nin bunda özelliği mesela bir çeviri yaptınız ama ona bir cümle eklemek istiyorsunuz. Ya buna bu konu hakkında mesela bir paragraf ekleyebilir misin dediğimiz zaman çeviriyi bir paragraf daha ekleyerek başka bir geliştirebiliriz. Daha onu düzelttirebiliriz. Bazı kısımlarını çıkarttırabiliriz. Bunu tamamen böyle direktifler vererek, yazılı direktifler vererek yapabiliriz.
Mesela özet çıkarmada kullanılabilir. Hani 4 sayfalık elinizde bir yazı var. Hani ben bunun kısa bir özetini şey yapmak istiyorum. Bunu acaba 3 paragrafta, 2 paragrafta özetleyebilir misin dediğiniz zaman onu oraya kopyalayıp neredeyse çoğu zaman hani bu konuda yardım edebiliyor. Ya da mesela bilgi edinme olabilir. Hani ben mesela işte dünyanın en yüksek dağı neresidir tarzı mesela herhangi bir soru sorabilirim. Bilgi edinme konusunda birazcık daha sıkıntılı tarafları var. O bilgilerin güvenilirliği daha belli değil. Yanlış bilgiler olabiliyor. Hani kafasından bilgi atabiliyor bazen. Bunları tam bilemiyoruz. O yüzden bilgi edinme konusunda inanılmaz kullanışlı olmayabilir. Ama dediğim gibi böyle yazılar yazma, özetler yazma, yazıyı bir dilden bir dile çevirme gibi daha çok yazıyla alakalı alanlarda inanılmaz kullanılabilecek bir şey. Mesela ben de bununla ilgili en son yaptığım proje biraz daha hani o web sitesini kullanarak değil de bunun arkasındaki programı kullanarak yaptığım bir şeydi benim. Mesela ben ürünleri mesela bizim işte internetten aldığımız herhangi bir ürünün biz aslında onun böyle nasıl özellikleri olduğunu, iyi mi olduğunu, kötü mü olduğunu, kullanıcıların bundan hoşlanıp hoşlanmadığını çok bilmemiz o kadar kolay değil. Biz web sitesine girebiliriz. Web sitesindeki yorumları okuyabiliriz ama bir sürü yorum var. Hangisi doğru, hangisi az bilemeyiz ve bu genelde çok uzun zaman harcayan, çok uzun zamana mal olan bir şey. Benim yaptığım, bu konuda yaptığım bir küçük proje vardı. Bu küçük proje siz herhangi bir ürün için ben bütün siz oradaki kullanıcı yorumlarının hepsini alıp bunları inceleyip bunlardan yalan olabilecek yorumları aralardan ayıklayıp insanların o konudaki genel kanısı ne acaba? Genel olarak bu ürünle ilgili neler düşünmüş? Bunu oluşturan mesela bu uygulama yazmıştım. Hatta bu uygulamayı öyle bir şekilde yazmıştım ki hani ilk fikirden başlayıp nasıl yapılacağına, neler yapılacağına, bunun kodunun nasıl yapılacağına dair bütün aşamaları bile hatta ChatGPT'nin kendisine sorarak ve ona danışarak yapmıştım. Ve böyle bir projede hani neredeyse ChatGPT'nin kendi kendine yaptığı bir proje haline dönüşmüştü bu. Ve hani bunun gibi biz çalışmalar çok göreceğiz.
Dediğiniz nokta çok önemli. Hani insanlar tarafından mı yapıldı yoksa yapay zeka tarafından mı yapıldığının ayrımı önemli. İşte geçtiğimiz günlerde de Elon Musk gibi bazı teknoloji liderleri bunun yapay zekanın aslında gelecekte bir tehdit olabileceğine dair açık mektup yayınladılar. Peki gerçekten hani işin arka tarafına baktığımızda işte kod yazımı, işte bu işin ilerlemesini bizzat da yaşadığınız için nasıl olacak peki gelecekte? Yapay zeka gerçekten korku filmlerine konu olabilecek bir noktaya gidecek mi?
Şimdi bana bunu gerçekten böyle birkaç ay önce sorsaydınız, ben buna çok yüksek ihtimal hani ya şu an oralara çok uzağız, böyle geleceğimizi hani tehdit edebilecek bir noktaya gelmeye çok uzağız derdim. Ve hani o konuda şu an dert etmemize gerek yok. Umalım ki iyileşsin, umalım ki biraz daha kullanışlı hale gelebilsin derdim.
Ama bu son birkaç ayda gördüklerimiz bunu biraz değiştirdi. Çünkü hani demin dediğim gibi daha önceki sistemlere göre inanılmaz başarılı olan bir sistem birden ortaya çıkıp ve herkesin kullanabileceği bir hale geldiği için aslında bunun bazı sıkıntılara ulaşabilir. Mesela hani en basitinden bu Elon Musk'ın da daha önceden çok söylediği böyle Twitter'da mesela bir sürü botlar var, bot hesaplar var. Bu bot hesaplar hani düşünce manipülasyonu da yapıyor, istediği bilgileri, istediği gündemi oluşturmaya da yarayabiliyor. Böyle bazı konularda ne bileyim işte kampanyalar da yapabiliyor bu botlar. Her şey yapabiliyor. Ve şimdiye kadar bu botlar hani çok daha basit tekniklerle yapılıyordu. İşte mesela bunun kullanıcısı 10 tane mesaj yazabilir bu sistemi yapan insan. Ondan sonra bu 10 tane mesaj bütün botlar tarafından atılabilirdi mesela. Ya da mesela 100 tane mesaj atılır, 100 tanesi bütün botlar tarafından, binlerce bot tarafından dağıtılır. Ama şimdi öyle bir yere geldi ki bizim bu mesajları 10 tane de 100 tane de yazmamıza gerek yok. Ya da hani bunları bir şekilde önceden yaratmamıza gerek yok. Bu ChatGPT gibi bir sistemle biz sonsuz sayıda gerçekten ayırt edilemeyecek tweet oluşturabiliriz. Ve bunlarla hani oradaki o botlar gündelik hayatta normal gündelik hayatla ilgili normalde şeyler atıyor da olabilir, tweetler atıyor da olabilir. Sonra istedikleri kampanya ile ilgili, o kampanya ile ilgili özel tweetler atılabilir. Sonra bu ChatGPT'nin bir şekilde manipüle edilerek yanlış bilgiler oluşturulması ortaya çıkarılabilir. Ve mesela hani bu manipülasyonları fark etmek, botları fark etmek çok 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 daha zor olacak. Ondan sonra bu sistem şimdilik hani tek yazıp yani yazı yazıp yazı alarak oluyor. Ama yarın öbür gün mesela bu sistemin kodlar yazması, yazdığı kodları çalışması, çalıştırması, internete erişimi olması, internet sitelerine girip bir şeyler yapabilmesi konusuna geldiğimiz zaman o zaman hani onun ne yapılacağı, ne sonuçlara ulaşacağı hiç belli olmaz. Ve yani buna neredeyse birkaç adım uzaklıkta olduk birden. Öyle büyük bir aşama sarf edildi ki son birkaç ayda. Ona neredeyse yakın olduk. Bu yüzden hani biraz bu konuyla ilgili temkinli olmamak işte değil. Hani kesinlikle insanın aklına bu konuda bir sürü soru işareti geliyor. Ve hani şu anda birçok insanın önerdiği hani bir süre duralım, 6 ay duralım, bunların ilerlemesine bırakalım ve bu konuda biraz düşünelim. Çünkü biz bu konuda düşünmeyi sürekli erteliyorduk. Ama artık düşünmenin zamanı geldi. Artık buna birazcık kararlar vermeliyiz. Bu konuda yasalar yapmalıyız. Ama bu da yani çok zor. Bu çok daha yeni yapılmış yapay zeka sistemleriyle ilgili şimdiye kadar neredeyse hiçbir yasa yok. Bu sistemler çok yavaş olan şeyler. Yani şu an bekleyip göreceğiz demekten başka bir çare yok yani.
Kariyer yolculuğunuz nasıl bu alanda oldu?
Münih Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okudum lisansta. Ve aslında ilk bu konuya girişim o lisansım sürecinde oldu. Aldığım birkaç yapay zeka dersi aldım ve o konuda ilk projelerimi yaptım.
Ve hani şans eseri de çok öyle bir zamana denk geldim ki tam bu yapay zekanın böyle çok yerde kullanılabildiği ve böyle üniversitelerde bir sürü araştırma projelerinin olduğu ve hani bu konuda çok fazla kaynağın olduğu bir dönemde ben lisansımı yapıyordum ve bu bilgisayar mühendisliği şeyimde, lisansımda ilk projelerimi, ilk derslerimi aldım. Ondan sonra geçen senenin başında, yani yaklaşık 2 sene önce Amerika'da UC Davis'e bilgisayar mühendisliğinde master yapmaya başladım. Bu master sürecimde de yine başka projeler yaptım, değişik stajlar yaptım. Özellikle bu lisans ve master'da toplam işte bir Amazon'da staj yaptım ve Facebook'ta staj yaptım. Hatta en son yazın Facebook'ta bu Metaverse'te yapay zekanın kullanımı ile ilgili bir çalışma yaptığım stajım oldu. Ve böylece yani neredeyse 4 yıldır çoğunlukla yapay zeka ile ilgileniyorum. Yaptığım çalışmalar, aldığım dersler, yaptığım projelerin çoğu öyle. Bu ayda yani hatta 1-2 hafta sonra Apple'da AR VR bölümünde de çalışmaya başlayacağım.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün sizinle ChatGPT'nin yapay zeka uygulamalarının bilinmeyen yönlerini konuştuk. Umuyorum ki farklı ve yeni gelişmelerle tekrar görüşmek üzere.